Buyurun. Nefes, hoş geldin.
Merhaba.
Ben de terapileri bıraktın sandım.
Yok, aslında bırakmadım. Ama bazı olaylar oldu, o yüzden gelemedim. Ben bu sefer kendim için gelmedim.
Kim için geldin?
Mercan Dağdeviren için geldim.
Mercan mı?
Evet, o da sizin hastanız değil mi?
Evet. Ama hastalarla ilgili tüm bilgiler mahremdir. Bununla ilgili sana bir şey anlatmam mümkün değil.
Volkan Bey, Mercan intihar etti.
Ne? Nasıl? Hayatta mı?
Hayatta ama durumu iyi değil. Ben bunu kendisinin yaptığından da şüpheliyim.
Nasıl yani? Otursana. Her şeyi baştan anlat lütfen.
Sonra iyileşmek için sizin önerilerinizi uyguladığını söyledi. Hatta biz planlamıştık, size birlikte gelecektik. Buna rağmen böyle bir şey yapmış olabilir mi?
Buna kesin bir cevap vermek zor. Ama Mercan'ın doktoru olarak şu kadarını söyleyebilirim. Bu ondan beklediğim bir tepki değil. O kurtulmak ve iyileşmek istiyordu.
Yani şüphelerime hak veriyorsunuz. Bu bir cinayete teşebbüs olabilir.
Olabilir ama Mercan'ı öldürmek, kim ona niye böyle bir şey yapmak istesin ki?
İşte en acı kısmı burası. Bence bu onunla ilgili değil.
Bir dakika. Kafam karıştı. Mercan'ın öldürülmesi kimle ilgili olabilir ki?
Benimle ilgili. Böyle bir canilik yapabilecek tek bir kişi tanıyorum. O da Vedat.
Nefes, eğer bu söylediklerinde haklıysan polise gitmen gerekli.
Gideceğim. Bu şeytanın daha fazla insanı kurban etmesine müsaade etmeyeceğim. Alo Mithat abi. Benim sana bir şey anlatmam lazım. Tahir? Tahir bırak. Ya bırak Tahir bırak.
Bin şu arabaya yoksa ben bindiririm.
Bilmiyorum ya bilmiyorum. Sormadan etmeden bu ne sinir ya? Hayır bırak. Tahir bilmiyorum dedim. Tahir ya indirsene. Bırak diyorum Tahir bilmeyeceğim.
Nerede anlatacaksın? Burada mı evde mi?
Neyi anlatacağım?
Sormadan etmeden dedin ya. Ben soracağım sen de hesap vereceğim. Burada mı evde mi?
Çivra'da.
Niye burnunun dikine gidiyorsun kızım sen? Niye sıkıntın var, psikoloğa gideceğim, gel götür beni demiyorsun?
Ya ben kendi sıkıntılarım için psikoloğa gitmedim. Mercan için gittim. Mercan'dan bahsedip senin canını sıkmak istemedim.
Mercan ne alaka, onun için niye psikoloğa gidiyorsun?
Çünkü Mercan'ın intihar ettiğine inanmıyorum. Bence Vedat astı onu.
Ne?
Mithat abi anlattım. O da bana hak verdi. Mercan bana bir daha intihar etmeyeceğini söyledi. Ama ertesi gün kendini astı. Ne tesadüf ki aynı saatlerde Vedat da mahkemeye erteletti.
Mercan'ı asıp nasıl mahkemeye yetişecek? Mercan'ı kurtaramazdık ki o zaman. O yeni asılmıştı. Hem Vedat mahkemedeyken attı bana mesajı Mercan.
Orasını bilmiyorum. Telefonu ele geçirmiştir, başkasına astırmıştır. Mercan eğer iyileşirse öğreniriz. Ama düşün, biz evlendik. Vedat çok büyük bir şey yapar diye bekledik ama hiçbir şey yapmadı, hiçbir şey. Ya bu benim tanıdığım Vedat değil.
Yani?
Nazar. Mercan bileklerini kestiğinde seni vurmaya kalkmadı mı? Nazar ve Cemil daha deviren. Mercan ölürse seni sağ bırakırlar mı?
Vedat bunu mu hesapladı diyorsun?
Tam da Vedat'ın hesaplayacağı bir şey diyorum.
Yani Mercan benim yüzümden intihar etmedi.
Hayır. Benim yüzümden yatıyor ölüm döşeğinde. Hepsi benim suçum.
O ne demek? O ne demek dedim Nefes? Nefes! Nefes dedim. Sağ o ne demek dedim.
Eğer ben Vedat'tan kaçıp seninle evlenmeseydim, şimdi Mercan ölümle cebelleşmiyor olacaktı demek.
Bana bak Nefes Hanım. Vedat'ın günahları yüzünden kendine ceza kesmene çok pis ayar oluyorum.
Tamam, delilenme.
Sen de dellendirme. Önce kendine Vedat'ın artı dedin. Şimdi de o katil herifin suçunun vebalini taşımaya kalkaysın.
Ama haksız mıyım? Vedat benim yüzümden Mercan'ı...
Nefes sus. Tamam yeter daha. İkimize de acı çektirme. Etme da benim nefesime şunu etme.
Ben ne etmişim acaba? Asıl senin benim Tahir'im ettiklerin ne olacak? İki gündür kendine işkence çektiriyorsun. Vicdan azabından ölüyorsun. Hayatı kendine zehrediyorsun. Sen duydun mu?
Kim duydu mu? Senin Tahir'in mi?
Tahir dalga geçme.
Bir bak bana.
Bakamam.
Nefesim. Bir göreyim şu yüzünü de.
Sen benden utanıp bana mı sığınıyorsun?
Ya Tahir, çok utanıyorum. Daha fazla bir şey deme.
Ne dedin? Sahne benim Tahir'imin göğsü, sen karışma mı dedin? Ulan nefes.